Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yarın ülkemiz adına çok önemli bir gün, on dokuz Mayıs malumunuz. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın on dokuz Mayıs'a dönük vurguları vardı. Çok önemliydi, çok değerliydi. Hususen altını çizdiği bir kavram vardı ki, bunun sonucunda bir zafer ortaya çıktı ve o zaferin şerikleri, ortakları, sahipleri bütün bir millettir, Türk milletidir diye altını çizdi. Biz de bu duyguyla on dokuz Mayıs'ı tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Gençlerimiz için kutlu olsun. Atatürk'ü anma günü malumunuz, anma bayramı. Atatürk'ü de bu vesileyle anıyoruz. Ve Atatürk şahsında bütün zafere katkı sunan o süreçte kim varsa herkese ama herkesi rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Onları hiçbir zaman unutmayacağımızı, yüreğimize rapt ettiğimizi, yüreğimize gömdüğümüzü ifade ediyoruz. Ve altını çiziyoruz ki onların o günkü zemine koydukları şevk, şavk bugün aynen AK Parti anlayışında yaşıyor. Bugün milletimizin yüreğinde yaşıyor. Biz şuna inanıyoruz. AK Parti'ye yüzde ellinin üzerinde evet bir teveccüh, bir oy var. Zeminde böylesine bir karşılığımız var ama şunu biliyoruz. Bizim milletimizin mayasında bir vatanseverlik var. Bir özel kumaş var. Vatana dönük bir büyük sahiplenme var. Nereden gelirse gelsin bir karşı duruş mutlaka vardır. Bakın bugün Sayın Cumhurbaşkanımız grup toplantısında bir şeye vurgu yaptı. Dün burada bir şeyin altını çizdim. Önce ona bir derkenar açayım arkadaşlar. Neydi o? Efendim Atatürk Havalimanı ile ilgili kopartılan fırtına. Efendim mugalata yapmak, yalan söylemek, iftiralarla AK Parti'ye yönelmek gibi bir yaklaşım vardı. C H P İl Başkanı bağlamında söylemiştim. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın da özel notları vardı. Ve bir şeye çok çok dikkat çekti. Ben de burada altını çiziyorum arkadaşlar. Eğer C H P'de Atatürk hassasiyeti olsa Atatürk düşmanlarıyla yürümez. Kaç defa burada söyledik. Sayın Cumhurbaşkanımız ne söyledi? Bugün altın neyin çizdi? Mustafa Kemal'in köpekleri ifadesini kullananlarla beraber yürüyenlerin Atatürk diye bir hassasiyeti olamaz dedi. Elhak doğru. Bunların asla Atatürk diye bir dertleri yok. Atatürk'ü paravan yapıyorlar. Onun arkasında envai türden melanetler, envai türden şen'i işleri yapıyorlar. Bakın değerli arkadaşlar, hemen mevzu buraya gelmişken altını çizeyim. C H P'nin özellikle vazife yaptığı, vazife aldığı belediyelere dikkat edin.
Yolsuzluklar almış başını gidiyor. Usulsüzlükler almış başını gidiyor. Ama bir derin sükût var. Bir sessizlik var. Dün yine biz burada bir şeye vurgu yaptık. İsmail Saymaz bağlamında ne dedik? P K K'ya karşı sessizlik var, sükût eden bir kesim var. O yüzdendir P K K'nın pervasızlığı. İsmail Saymaz söylemişti, biz de hak vermiştik. Şimdi başka pervasızlık nedir? Yolsuzluklara karşı basının, özellikle bir kısım basının sessiz kalmasıdır. C H P'li belediyelere bakın. Her gün bir belediyeden bir başka efendim milletin hakikaten nefretini celbedecek uygulamalar çıkıyor. Yolsuzluklar çıkıyor. En son Kadıköy Belediyesi arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? İstanbul'daki bütün C H P'nin, C H P'nin elinde olan belediyeler böyle. Bütün Türkiye satında böyle. İstanbul'da da böyle. Kadıköy Belediyesi şimdi liderliği ele almış. Şimdi bakın ona ilişkin bir iki not düşmek istiyorum arkadaşlar. Bir rüşvet çarkından bahsedildi ve buna dönük bir yüz doksan dört kişinin gözaltına alınması söz konusu oldu. Ne diyor arkadaşlar? O kadar calibi dikkat ifadeler var ki rüşvet parasını metre olarak tarif ediyorlar. Kendi aralarında bir de kod koymuşlar. Bir özel lisan geliştirmişler. Profesyonel çalışıyorlar bunlar arkadaşlar. Her zaman bu neviden olumsuzluklarda, bu neviden berbat işlerde de çok profesyonelce yapıyorlar bu işleri. Efendim rüşvet parasını metre, rüşvet alacak kişiyi ise sağlam arkadaş olarak tarif ediyorlar. yüz doksan dört kişi gözaltına alınmış ya, onların içerisinden alınan ifadeler ve orta yere çıkan sonuç. Topladıkları paralar nereye yatırıyorlar bunlar? İki tane sivilin, belediyeyle ilgisi olmayanın hesabına yatırıyorlar. Şimdi şüphelilerden altısı Kadıköy Belediyesi'nde gıda denetim mühendisi, kırk sekizi zabıta memuru, suç örgütü liderinin zabıta memuru, bilmem ne isim vermiyorum burada, olduğu da orta yere çıktı. Sadece bu mu? İmar yolsuzlukları devasa boyutlara varmış. Kimse sesini çıkarmıyor. Basın, özellikle basın değerli arkadaşlarım. Ben hep vurguladım ki siz çok değerlisiniz. Siz bizim gözümüz, kulağımız, sesimizsiniz. Ancak sizin vasıtanızla bir daha söylüyorum. Allah aşkınıza yandaş medya gerçeklerin üzerini kapatmasın, hakikatin üstünü açsın Allah aşkına ya. Yapmayın bunu. Bunu yaptıkça ne yapıyoruz? Cesaretlendiriyoruz bunları. Şimdi bugün İYİ Parti grup toplantısında bu genel başkanın ifadeleri var. Sayın Cumhurbaşkanımızın Kasımpaşalılığına vurgu yapıp şimdiki haline tenkit getiriyor.
Ya bir defa insanda en azından bir mahcubiyet olur. Bir utanma duygusu olur. Şu ifadeleri kullanırken Sayın Cumhurbaşkanımız için kendine dönüp bir bakar. Aynayı koyup ne halde olduğunu bir seyreder. İşte şu yolsuzluklar, C H P'nin yolsuzlukları, H D P'nin pervasızlıkları, P K K'nın efendim alıp başını gitmesi ve şu son zamanlardaki şehit sayımıza bakın arkadaşlar. Ve bunlara dönük İYİ Parti'nin bir defa bile laf etme işi. Sen kendine bakacaksın güzel kardeşim. Ayıptır ya. Milleti ne zannediyorsunuz? Oraya gençleri toplayıp getirip nümayiş yaptırarak aklın sıra mesafe alacağını mı zannediyorsun? Bugüne kadar hep yalanla, dolanla, iftirayla yürüdün ama mesafe alamadığın da son anketlerden de çıkıyor ortaya yere. Şimdi Kasımpaşalılığından ya öyle bir lider var ki Türkiye'de şu anda dünya önünde temenna ile eğiliyor ve bizim karşımızda esas duruşta duruyor. Çok açık. Bunun altını çiziyoruz. İşte bakın NATO'nun genişlemesiyle ilgili yapılan çalışmalar. Eski Türkiye olsaydı, bizden önceki hal olsaydı nasıl olurdu arkadaşlar? Eyvallah, hemen evet efendimci bir tavırla beraber kimi istediniz? İsveç'i istedik. Hay hay buyursun. Finlandiya'yı istedik. Hay hay buyursun deyip sükût eden bir hal çıkardı ortaya. Nitekim Yunanistan öyle olmadı mı arkadaşlar? Bugün yaşadığımız sıkıntıların altında o yaklaşım yok muydu? Ama şimdi bir lider var ki tam da o Kasımpaşalı diye tariflendirilen yaklaşımı koyuyor. Tam da milletimizin kumaşını ifade eden hal üzere Türkiye'nin, ülkemizin, milletimizin menfaatleri neyi gerektiriyorsa öyle bir duruş sergiliyor. Sayın Akşener, bir kendine bak. Bir kendine gel önce ya. Sen kendi partinde sırf ara ara muhalefete, ara ara H D P'ye laf ediyor diye genel başkanlığı susturdun. Daha önce grup baş, başkan vekilliğinden aldın, sonra genel başkan yardımcılığından bile aldın. Böylesine düşük bir duruşunuz varken Cumhurbaşkanımıza laf ediyorsunuz ya. Edep yahu deriz biz size ya. Edepli olun lütfen. Yarın on dokuz Mayıs diyoruz değil mi? on dokuz Mayıs'ı istismar ediyorlar bunlar. on dokuz Mayıs'ın ruhunda hakikatleri dillendiren liderlere ihtiyaç olduğu vurgusu vardır. Sizin gibi böyle pespaye hali öne çıkaranlar değil. Onun için o yaklaşımını burada telin ediyor. İYİ Parti Genel Başkanlığı'nın hakikatleri ters yüz eden yaklaşımını telin ediyorum ve diyorum ki arkadaşlar, AK Parti, AK kadrolar Türkiye'de iş başında oldukları süre içerisinde her zaman milletin arzu ettikleri hayat bulacak, milletin zihninden geçenler dillendirilecektir. Kim yapacak bunu? Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ak kadrolar bunu yapacaktır. Yapıyoruz, yapacağız bundan sonra da. Bu duygularla arkadaşlar yeniden on dokuz Mayıs'ı tebrik ediyorum. Sual varsa alırım. Evet, teşekkür ediyorum.